Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Masum ve Güzel dizisinin oyuncularının başrol oyuncularından biri olan Erkan Meriç'in de özel setten gelen ilk set gününden özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Setten gelen muhteşem paylaşımları, muhteşem görüntüleri, en özel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.